Gerçekten.
Yok, o zaman Kubilay'la hiç böyle bir şey yoktu. Ee, genel olarak o lafım gerçekten çok geneldi. Soruldu, kalmadı ortalıkta adam. Hani nasıl olsun dedim.
Hı hı.
Ee, ve sonra e, yani iki şey arasında kalıyorum. Ben e, Kubilay'ın gözlerini çok seviyorum.
Hı hı.
Ee, çok güzel bakıyor ama esas onunla etkilendiğim şey e, bence merhameti.
Hı hı.
Ee, çok merhametli bir insan. Çok duygusal ve düşünceli de bir insan. Ee, ya onu tanıdıkça e, böyle bir a oluyorum ve tanıdıkça daha çok etkileniyor olmak da benim en sevdiğim şey. Daha çok seviyor olmak insanı tanıdıkça.
Hı hı.
Ee, insanlığından etkileniyorum ve gözleri. Ee, ya aşk güzel şey. Karşındaki insan senin arkadaşın da olabiliyorsa, yol arkadaşın bence. Ee, çok keyifli. Ben Kubilay'la çok eğleniyorum. Ee, çok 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 eğleniyorum. O yüzden e, benim için çok güzel bir şey. Yani bir arkadaşımla da yapabileceğim her şeyi erkek arkadaşımla yapabiliyor olmak, içinde aşk da var keza, e, şanslı hissettiriyor.
Güzel.